Kürtlerin temsilcisi tartışmalarına Cengiz Çandar da katıldı. Son dönemlerin en çok tartışılan konuların başında gelen bu konuya Cengiz Çandar Radikal Gazetesi'ndeki köşesinde yer vermiş. Biraz da Muhsin Kızılkaya'dan alıntılayarak kaleme aldığı yazıda ilginç değerlendirmelere yer vermiş. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın sık sık tekrarladığı ve en son bu hafta gerçekleşen grup toplantısında bir kez daha dile getirdiği Kürtlerin temsilcisi bdp değil söylemini bakın Çandar yazısında nasıl yorumlamış. AK Partili 75 Kürt milletvekili doğal olarak Kürt değiller. Onlar Kürt kökenli akp milletvekilleri. Kürt başka, Kürt kökenli olmak başka. Kürt olmaya izin yok. Cengiz Çandar 2 gün önce yine bu konuyla ilgili bir yazı kaleme almıştı. Bugünkü köşe yazısında da Muhsin Kızılkaya'dan alıntılar yapmış ve şöyle devam etmiş. Muhsin Kızılkaya, PKK-BDP ekseninde bulunabilecek en uzak noktada yer alan bir Kürt aydını. Ama Kürt kimliği ana dilinin onuru söz konusu olunca en önde. Bazı hayati önemde konuları onun bunun tezgahı olarak görmemek ve nitelememek gerektiğinin canlı örneği. Kızılkaya Hakkarili, yıllardır İstanbul'da yaşıyor. Star'ın pazar eki açık görüşte hani her şeyi konuşacaktık başlıklı yazısını Cumhurbaşkanı başta tüm devlet yetkililerinin ve özellikle Başbakan başta tüm hükümet ve iktidar partisi üyelerinin okumasında yarar var. İşin özü daha basit bir dille ve olanca çarpıcılığıyla ortaya konamazdı. Yazının dikkate getirmek istediğim satırları şunlar. Vaktiyle Diyarbakır'da bir televizyon mikrofonu yaşlı bir adama uzatılır. Amca, Kürtler ne istiyor diye sorar röportajcı. Yaşlı adam hiç sektirmeden 100 yıldır anlatamadıysak hata bizde der gibi Kürtler kuzul kurt, zıkkımın kökünü istiyor diye cevap verir gülerek. Röportajcı meseleyi hala anlamamış, aval aval bakar adamın yüzüne. Bir süre sonra Kürtler daha ne istiyor argümanının aslında pek de öyle sağlam bir argüman olmadığı ortaya çıktı. Evet, Kürtler bu memlekette her şey olabiliyorlardı. Milletvekili, bakan, başbakan, hatta cumhurbaşkanı da. Bir tek Kürt olamıyorlardı. Kürt olduklarında hiçbir şey olamıyorlardı çünkü. Kendi kimliğinden vazgeçtiğinin, Türk kimliğe bürünmekten gocunmadığın, evinde Kürtçe konuşmaktan imtina ettiğin ama yakın akrabalar arasında kulağına çalınan Kürtçe bir sese, bir ezgiye de nostaljik bir tepki vermeye devam ettiğin, kimliğine folklorik bir malzeme muamelesi yaptığın sürece bu devlet önünde bütün engelleri kaldırıyor, seni istediğin yere getirebiliyordu. Çünkü ulus yaratma projesini bizzat ulusun kendisi başlatmamıştı. Devlet denilen bir aygıt vardı, devlet bir ulus yaratmaya soyunmuştu ve bu ulusu da o memlekette yaşayan birbirinden farklı etnik gruplardan toplamaya başlamıştı. Kendi kimliğinden vazgeçip Türk olmayı kabullenen kim olursa olsun başımızın gözümüzün üstünde yeri vardı.
Böylece devletimiz anayasada Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür tanımını koyup kanun yoluyla Türk olmayı başarabilen ilk devlet oluyordu. Bu arada Kürtlerin dili yasaklanmış, kimlikleri inkar edilmiş, köyleri boşaltılmış, evleri yağmalanmış, hapishanelere doldurulup olmadık işkencelere maruz bırakılmış, sürgüne gönderilmiş kimin umurunda? Şakiller baş kaldırıyordu ve cezalar ağırdı. Devlete baş kaldıran sonuçlarına da katlanırdı. Bu satırlarda aleni ironi bir yana anlatılanlar net bir Türkiye siyaset sahnesi ve siyaset söylemi fotoğrafı da çekmiş oluyor. Bu fotoğraf karesi içinde Başbakanın çok övündüğü ve Kürt temsiliyetini BDP'den çekip almak için başvurduğu AK Partili 75 Kürt milletvekili doğal olarak Kürt değiller. Onlar tartışmasız AK Parti'nin Kürt kökenli milletvekilleri. Siz hiç 3,5 yıldır bu 75 Kürt'ün bir tanesinin meclis kürsüsünden bir tek kez Kürt sözcüğünü telaffuz ettiğini, seçmenlerini, Kürtlerin sorunlarını dile getirdiğini duydunuz mu? Kürt kökenli olursanız böyle bir zorunluluğu hissetmezsiniz. Kürt başka, Kürt kökenli olmak başka. Kürt olmaya izin yok. Kürt kökenli olmak ise askeri darbe ürünü 1982 Anayasası'nda da yer alan vatandaşlık tanımına ve devletin Kemalist ideolojisine göre esas alınan üst kimliğin altındaki makbul kimliklerden biri. Üst kimliği ister Türk, ister Başbakanın vurgulandığınca Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı diye ifade edin, alt kimlikleri asimile ederek eşitlenmiş olduğu için kökende hiçbir sorun yok. Her birimiz bir şey kökenliyiz zaten. Varsın bazılarımız da Kürt kökenli oluversin. Öyle olunca eğitimde ana dilin kullanılması diye bir talep de Kürt kökenlilerden gelmez. Gelmesine gerek yoktur. Çünkü Kürtçe çeşitli lehçeleriyle zaten evde, sokakta, hatta AK Parti'nin sağladığı demokratik imkanla cezaevinde tutuklu ve ziyaretçisi arasında da konuşuluyor artık. Devlet televizyonu 24 saat o dilden yayın yaptığına göre kültür mirasına sahip çıkılmış oluyor. Kültür zenginliğimiz yansıtılmış oluyor. Kürt kökenli olmak ile kültürel miras ile kültürel zenginlik arasında simetrik bir ilişki var. Türkiye halkının yaklaşık 5'te 1'ini oluşturan tüm bölgeye yayılmış bölgenin en kadim insan topluluklarından birine bu şekilde yaklaştığınız anda onu folklorik bir öğe haline indirgemiş oluyorsunuz. Folklor zaten kültürel miras ve dolayısıyla kültürel zenginliğimiz değil midir? Kürt kökenli değil de Kürt iseniz eğitimde ana dilin kullanılmasını en doğal insan hakkı olarak istersiniz tabii ki. Buna ırkçılık denebilir mi? Bunun milliyetçilik ile de ilgisi yoktur. Temel insan hakkıdır çünkü. Demokratik bir ülkede tüm vatandaşlarımızın eşit ve özgür olduğu bir toplumda yaşamaktan yanaysak, Kürt değilsek de Kürt olmasak da bu hakka nasıl karşı çıkabiliriz? Ne hakla?